Beni öldüren de yoktur dileğim ah. Beni öldüren de yoktur dileğim.
Dünyanın bütün çiçekleri diye seslenebilmek için koşa koşa görev başı yapmışlar. Hepsi de öğrencilerine yeniden kavuşmanın heyecanını.
Tunceli'de PKK'lı teröristlerce kaçırılıp şehit edilmişti.
Teröristler öğretmenleri silah tehdidiyle avluya çıkarttılar ve otomatik silahlarla
Türkiye olaya büyük tepki göstermiş, terör yandaşları
Bulunan erkek cesedinin şehit öğretmene ait olduğu anlaşıldı. Öğle namazını müteakip cenaze namazı kılındı.
Mezarının başında Kur'an-ı Kerim okudu ve tüm şehitler için dua etti.
Allah güç kuvvet versin.
Ana babaların yüreği yanmasın. Yüreklerimiz onlarla.
Mehmet Saygı Güder, 26 Haziran 1979'da Gaziantep Şahinbey'de görev yaptığı okulun bahçesinde pusu kuran hainlerce katledildi. Onun şehadeti ders arasındayken öğrencilerinin gözü önünde gerçekleşti. Tüm Türkiye büyük bir yasla öğrendi Mehmet öğretmenin ismini. Mehmet öğretmen, terör örgütü PKK tarafından şehit edilen ilk öğretmen olarak kalbimize kazındı. Bayram Tekin, kendisi gibi öğretmen olan eşi Yasemin'le birlikte Bitlis'in bir köyünde görev yapıyordu. Doğum yeri Kırşehir'den Erzurum'a, Erzurum'dan Bitlis'e uzanan yaşam hikayesi 1993 yılının 25 Ekim'inde hain bir saldırıyla sona erdi. Bayram Tekin, eşi Yasemin ve henüz 3 yaşındaki kızları Betül'le birlikte şehadet mertebesine ulaştı.
Öğretmen varsa doğru vardı. Öğretmen varsa bilgi vardı. Bilginin olduğu yerde ise karanlığa yer yoktu. O yüzden hainler öğretmenlere düşmandı. Ama öğretmenler mücadeleden vazgeçmedikçe hainler asla amaçlarına ulaşamayacaktı. PKK her an karşılarına dikiliyordu. Ama öğretmenlerimiz neyle karşı karşıya olduklarını, kiminle ve neden savaştıklarını çok iyi biliyordu.
Uykusuz Ali'ye kurdular pusu.
Ali Yıldız hem öğrencilerini hem de görev yerini çok sevmişti. Terör örgütünün yol kesip savurduğu tehditlere aldırış etmiyordu. Öyle ki Afyonkarahisar'a çıkan tayinini kimseye söylemeden durdurmuştu.
Bir sabah kalktım, bir telefon geldi. Aldım, Engire dedi, Ali Yıldız'ın evi mi dedi. Evet dedim. Sen annesi mi dedi, annesiyim dedim. Babası yok mu dedi. Kahveye gitti dedim. Biraz sonra yine ararım derken oranı bir adaş yürüdü. Evlat anneye de benzemez, babaya da benzemez. Anladın mı? Genç ölümü besledin, nerelerle büyüttün, nerelerle koydun. Yamalı bundurlu okula yolladım. Bir kara bezden çente dikerdim. Kitaplarını atarlardı. Yamalı çorabı.
Ali öğretmen mesleğini paylaştığı gibi şehadet mertebesine de öğretmen arkadaşları Mehmet Zeki Ödük, Mahmut Çatalkaya ve Erol Ercan'la birlikte ulaştı. Nuriye Ak ve Elif Livan, iki öğretmen, iki kahraman kadın. Diyarbakır'ın Buçuktepe köyünde aynı lojmanda yaşıyor, hem birbirlerine hem de öğrencilerine her gün destek oluyorlardı. 11 Haziran 1993'te hain bir saldırıda birlikte şehit edildiler. Terör örgütü bazen yol keser, bazen okul bahçesine, bazen de eve, lojmana pusu kurardı.
Evet anacığım. Anacığım benim.
Şenol Akar da bu hain tuzaklardan birine kurban gitti. 1987'de Şırnak Yoğurtçular Köyü'ndeki okulunun bahçesinde şehit edildi.
Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır. Bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır. Bilmem bu acı nasıl, of, yüreğimde saklanır. Can verdin bayrağın tabutuna sarılmış. Sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış. Sana yüce Yaradan, of, cennetten yer ayırmış.
Öğretmenlerimizi bizden, kutsal görevlerinden, ailelerinden, en çok da öğrencilerinden kopardılar. Tunceli'nin Mazgirt Darıkent İlkokulu'nda görev yapan 6 kahraman öğretmeni yine lojmanlarını basarak katletti eli kanlı PKK. Mustafa Karınca, Rüstem Şen, Vedat İnan, Metin Kaynar, Müminhan Temizkan ve Ali İhsan Çetinkaya da birlikte şehit edildiler.
Limandır liman, aman aman, Mağusa limanı. Limandır liman, aman aman, beni öldüren de yoktur.
Dilim beni öldüren
Öğretmen oldum ben, demişti Aybüke. Sevincini böyle paylaşmıştı herkesle.
Hiç tereddüt etmeden bayrağımın olduğu her yer benim vatanımdır diyerek oradaki evlatlarımıza eğitim verme amaçlı neşeli bir şekilde gitti.
Okulunda çok seviliyor, müziği herkese sevdiriyordu. Onun sayesinde yeni enstrümanlarla tanışan öğrencilerinin mutluluğunu yaşıyordu.
Çok iyiydi. Böyle samimiydik. Hani benim hocam değil de ablam gibi ben onu görüyordum. Hani arkadaşlarım hepsi onu hani ablası gibi görüyordu. Kardeşi gibi görüyordu. Hocanın buraya gelişiyle bu piyanoyu getirdi. Gitarlar eksikti. Birkaç tane vardı. Onun sayesinde gitarlarımız oldu. Şok oldum. Koşarak hastaneye gittim. Şehit olduğunu öğrendim. O anda yıkıldım zaten.
Aybüke öğretmen okulun son günü karneleri dağıttı, öğrencileriyle vedalaşıp memleketine gitmek üzere okuldan ayrıldı. Batman Kozluk'ta terör örgütünün hain pususunda ateş arasında kalan Aybüke öğretmen orada şehit düştü.
Müslüman Türk milletinin gerçekten kadirşinas bir millet olduğuna şahit olduk ailece ve millet olarak. Her platformda, her yerde devletimizin en üst makamı olan Sayın Cumhurbaşkanımızdan en alt birimindeki memuruna kadar şehit öğretmenlerimizle ilgili duyarlılıkları ve hassasiyetleri bizleri memnun etmekte.
Necmettin Yılmaz, 2015 yılında mezun olup 2016'da ilk görev yeri Şanlıurfa Siverek'e gelmişti. Çiftçibaşı İlkokulu'nda idealist duruşuyla hem meslektaşlarının hem de öğrencilerinin kalbini kazanmıştı. O da okulların kapanmasıyla memleketi Gümüşhane'ye giderken yolu kesilip arabası yakılarak şehit edildi.
Bu aziz milletimizin bir evladıydı Necmettin.
Keşke benim de oğlum olmuş olaydı. Ben de ona öğretmenler gününü kutlardım. Ama ne mutlu ki Necmettin gibi bin tane Necmettin kazandım.
Bu bana artık bir anı kaldı, bir kokusu kaldı. Benim için bu çok değerli. Yani Allah korusun yani. Sana deseler ki trilyona vereceğim, gene verme.
Kimsenin ve ana babaların yüreği yanmasın.
Neşe öğretmen, adı gibi bulunduğu yere neşe saçan, öğretmenliği hakkıyla yapmak üzere her zorluğu aşan biriydi. Tayini Diyarbakır Bismil'e çıkınca ailesi onu göndermekte tereddüt etti. Ama Neşe öğretmen yola koyuldu. Babası da kızını yalnız göndermeye kıyamadı. Neşe öğretmen, Çavuşlu köyündeki okulun içler acısı halini görünce yüzü düşmedi. Köy halkının da desteğiyle çalışmaya başladılar. Sanki yıllardır buradaymış gibi. Köydeki öğrenciler ve veliler de onu öyle sahiplenmişlerdi. Bunu gören hain terör örgütü 27 Ekim gecesi Neşe öğretmeni babasıyla birlikte katletti. Dilay Kerman ve eşi komiser Cem Kerman, Tunceli'nin Munzur ilçesinde görev yapıyorlardı. Biri polis, diğeri öğretmen.
Çok hayırsever, çok yardımsever, çok böyle herkesin her şeyine koşabilen birisi, yeter ki Dilay desin. Çocukları çok sevdiği için bizim evimize gelen misafir çocuklarını bile eğitirdi.
Onlar ülkemizin huzurunu, güvenliğini ve eğitimle aydınlanan geleceğini temsil ediyorlardı. Bu yüzden bir akşam hain terör örgütünün hedefi oldular.
13 seneyi geçtik. Dilay'ı arayayım diye hala telefona elimi attığım zamanlarım olur benim. Bingöl'de bir arkadaşımız vardı. Oğlum askerken tanıştığımız. Onu aradım. Dedim ki ya Tunceli'de tanıdığım varsa ne olur bize bir haber. Biz çocuklardan haber alamıyoruz. Hiçbir bilgi de vermiyorlar bize. Yaklaşık 2 saat sonra telefonum çaldı ama biz o saatler, o aralar hep arayış içindeydik. Hiçbir şey öğrenemedik. Telefonu açtığımda bana şu kelimeyi söyledi. Abi ablam yanında mı dedi. O an anladım. Bizimkiler mi dedim. Evet abi dedi. Ondan sonrasını hatırlamıyorum.
Dilay böyle böyle şehit oldu. Bir balkonda konuşuyordu. Bir feryat figan yükseldi ama Allah'ım diyorum ne oluyor falan diyorum böyle. Allah'ım bu ses ne diyorum. Ah susturmak istiyorum ne oluyor falan diyorum ya. Hani kabullenmek istemiyorum. İçime bir şey doğuyor ama ay yok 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 ya diyorum benim kızım evde ya yok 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 falan diyorum. Her taraf yer gök, sanki ben yer ne yerdeyim ne gökteyim hiçbir şey. Allah'ım ya o acıyı kesinlikle Allah'ım hiç kimseye yaşatmasın. Hiç kimse bu acıyı, evlat acısını bu şekilde yavrusunun haberini almasın.
Terör örgütü PKK'nın hain emellerine karşı duran en büyük kahramanlardan biri de Ayşenur Alkan'dı. Mesleğinin başında, ömrünün baharındaydı. Karkamış ilçesine roket atarlarla saldıran PKK-YPG'nin ölüm saçan silahlarından korunmak için öğretmen arkadaşlarıyla birlikte tüm öğrencileri sığınaklara götürdü Ayşenur öğretmen. Büyük bir cesaret ve sorumluluk örneğiyle tüm öğrencilerin sığınaklarda olduğundan emin olmak için sınıfları kontrol etmeye başladı. O esnada yaşanan patlamayla savrulan şarapnel parçaları Ayşenur öğretmeni isabet etti. Kaldırıldığı hastanede verdiği yaşam mücadelesini kaybederek şehadete eren genç öğretmen ilk Öğretmenler Günü'nü kutlayamadı.
Konduramadım başına bir şey geleceğini. Konduramadım, yakıştıramadım. Daha hala yakıştıramıyorum be kızıma. Allah bütün dökülen kanları yerde kalmasın. Onu diliyorum. Allah kahretsin PKK'yı.
Her gün yatıyorum kalkıyorum yani sürekli gözümün önünde, sürekli benden beraber. Bir yere gitsem sağıma döneyim, soluma döneyim hep aynı görüyorum yani gözümün önünde geziyor. Allah bunu yaşatanları da kahrı perişan eylesin.
Bileyim, unutamam yani, evlat acısını kimseye vermesin. Bütün şehit annelerin adına da konuşayım. Onlara da bize de sabır versin Allah'ım. Onları da kahri perişan etsin.
Şehidim rahat uyu, biz bekleriz vatanı. Bu millet affeder mi sana kurşun atanı? Bu millet affeder mi? Of, sana kurşun atanı. Can verdin bayrağın tabutuna sarılmış. Sana yüce Yaradan cennetten yer ayırmış. Sana yüce Yaradan of.
Cennetten yer ayırmış.
İsimleri kalbimize kazınan tüm şehit öğretmenlerimiz ve vatanı için can veren tüm kahramanlarımız. Hepinizin emekleri bu toprakların her köşesinde yankılanıyor.